Ne kadar Ereğli'de her konuda yani kendimi övmek gibi olmasın ama öngörülerimde hep haklı çıktım. Hep doğru çıktı. Keşke doğru çıkmasaydı ama öngörülerimde hep haklıyım. İşte bir tanesini size anlatayım. Esi. Esi eğer bugüne kadar mücadele etmeseydi, başarmasaydı bu pandemi döneminde şu anda Ereğli'nin suyu kesikti. Enerji üretiyorlar. Enerji tesislerini buradan üzerinden göreceğiz. Hızla yapmaya devam ediyorlar. Bize uzun zamandan beri devlet su işleriyle beraber baskı uyguluyorlar. Hattı sokmak için hat bizim hattımıza girdiği zaman suyu dört gün beş gün durdurmak gerekiyor Ereğli'ye gidecek olan suyu. Biz de karşı çıktık. Ereğli'yi ayağa kaldırırım dedim. Benim dediğim noktalara gelmeye başladı yani suyumuzu kesecekler. Hatta o protokola göre yarın bu enerji e, fabrikası e, bittiği takdirde buradan su aldıklarında işte bu seviyelere geldiği zaman Ereğli'nin suyu kesilecek. O zaman da anlatmıştım. Çünkü ihale şartnamesinde protokolde bu yazıyor. Direkt olarak sadece fabrikaya su verilecek diyor. Ereğli e, halkı susuz kalacak diyor. Yani şu anda pandemi dönemindeyiz. Suların e, en önemli olduğu bir noktada dahi Ereğli'nin suyu kesilecek. O günlerde bunu anlatmaya çalıştım. Ereğli'nin suyunu kesecekler diye bağır bağır bağırdım. Bu bir tabii afet. Su alçalabilir, azalabilir, sıkıntıya düşülebilir. Bu Allah'tan gelen bir şey. Buna söyleyecek bir lafım yok. Biz bunu söylemiyoruz. Bunların ihaleye çıkarken şartnameye e, yüz kotuna geldiği zaman Ereğli'deki halkın suyu kesilecek, enerji üretimine verilecek lafı bu gündeme geldiği andan itibaren aşağıdaki santral yapıldıktan sonra Ereğli böyle bir tehlikeyle maruz. Ben bunu bir sene evvelinde bu bildirimle açıkladım. Pek inanan olmadı. Ama işte gerçeği görüyorsunuz. Bereket mahkeme kararlarıyla, geciktirmelerimizle kaçak olarak e, elektrik üretim santralını aşağıda yapıyorlar ama e, ancak e, istedikleri neticeye varamadılar. Hatta biz izin vermediğimiz için bunu bir kilometre ileride yüzeyde boru, boru götürmek suretiyle bizim vantuzlarımıza boru sokmaya kalktılar. Geçenlerde basına demeç vermiştik. Pek anlaşılmadı tabii, halk tarafından anlaşılmaz. Biz bir yerlere mesaj gönderdik. Vantuzların etrafını kapatıyoruz dedik. Kilit altına alıyoruz. Ereğli'nin suyunu koruma altına aldık. Derken bir yerlere mesaj gönderdik.